Gel yanıma karşı karşı gel yanıma karşı karşı.
Adana benim ikinci memleketimdir dedim. Memoli dün akşam Adana'daydı beni aradı dedi abi sen gelirken ne getireyim dedim şalgam getirme. Şalgam çünkü var çoktur. Karpuz getir hele bir Adana karpuzu yak.
Adam Memoli.
Adana karpuzu ya.
He he içi beyazdır he, he Adana karpuzu.
Ee, beyaz çıktı ya.
Karpuz beyaz çıkmış diye aramızı bozmayın. Fırat abi ben bile kesemeyeyim ha o.
Abi indir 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 tamam işte bak böyle.
He böyle oldu ya.
He.
Bu duruşu çeksene kaç paralı oluyor bu duruş?
İşte geliyor.
Fırat abi ha.
Bunu bırakak da.
Ömer abi bizim Diyarbakır karpuzu daha güzeldir valla sanki.
Şşş, Bak getirmiş zaten adam para da almamış. Memoli sana zahmet bir daha Adana'dan karpuz getirme. Valla bu konuda bak Adana bizim ikinci memleketimizdir ama karpuz buranın daha güzel. Ha Kirve?
Buranın daha güzel Ömer abi.
Evet.
Buranın buranın daha tatlıdır.
Yemeysen he Adana karpuzu al.
Evet.
Rengi güzel ama tadı yok.
Bizim karpuzun hali başkadır abi.
Allah vekil güzel değil.
Evet.
Tadı yok, hiç tadı yok.
He.
Bak rengi güzel ama tadı
Neyse.
Gerçekten güzel.
yok.
Nimettir başımızdan fazladır.
Memoli getirenden götürenden Allah razı olsun. Karpuzcu abi teşekkür ederiz ama karpuzun tadı güzel değil diye hakkın helal et. Yine teşekkür ederiz sağ ol.
Ben şimdi işi çözüyorum. Tam esnaf işi.
Evet.
Evet. Daim ona biraz torpil yapayım gel.
Ömer abi var ya biraz küçük ver.
Aldı ya.
sen, sen ne güzelsen böyle.
Hele dur ben de bakayım. Vay maşallah kurban olurum.
Oo.
Ömer abi yalan vurmuyor sana.
Musa gel buraya gel gel. Nereye gidiyorsun?
Alın peynir de.
Afiyet olsun. Peyniri düşürmeyesen dikkat et.
Maşallah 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 hamburger gibi toz gibi yapmışsın.
Kirveme bir kıyak yapayım.
Niye abi ona iki parça verdi? Abi.
Kirvem ya.
Abi.
Diyarbakır'ımızın karpuzu daha güzeldir.
Gerçekten daha tatlı. Bizim ne kadar tatlı yok. Diyarbakır karpuzu daha tatlı.
Diyarbakır karpuzu aklınızda kalsın.
Ya adıyla tadıyla her şeyle belli.